Arkadaşlar merhaba, benim adım Yusuf. Bugün arkadaşlar Spike altı yüz yapacağız arkadaşlar. altı yüz kupa. Evet arkadaşlar. altı yüz kupa yapacağız arkadaşlar. Yapmaya çalışacağız. İnşallah olur arkadaşlar. Spike yani. Zor yani ya. Spike de burada kötü oynanır. Yapacağız arkadaşlar. En iyi kupayı bundan veriyorlar. Ha ha. Böyle ölürsün be. Bakalım o yok. Ama bak nanik. Biliyorsun nanik. Kötü bu ya. Şimdi kötü. Taraya yakalanmamalıyız yani. Fişimizi çeker arkadaşlar. Buradan hani var mı yine? Yok, gitmiş şuradadır kesin. Hmm, burada mısın? Abi ya vallahi başlayacağım, böyle bir hile olmaz ki ya. Ya of. Saklandığı yere bak ya. Abi hiç olmaz bununla. Oh, nasıl olsun ya? Çöpçü Befsu abi, bu ne ya? Keşke çıkmasaydı. O geldi güne lanet olsun. O gün Allah belasını versin. Böyle yapmalıyız arkadaşlar. Hani hiç hızlı alamıyor kutuyu. Evet şöyle. Denk gelse şaşarım zaten ben bunun vuruşları denk gelse şaşarım. Kaçma. Kaçıp kaçıp duruyorlar ya. <coughs> Search. Niye sen oynuyorsun ya? Seni niye seçiyorlar? Pislik Search. Dayağımı yedi mi iyi oluyor. Lan ya. Nereden çıktın ya? <clears throat> Bu bir değil. Abi nasıl çıkıyorsun? Abi nasıl bir şeysin ya? Ya nasıl bir lanet bir oyunsun? Öğrenim ya. Abi yine öldük abi, ben böyle bir şey görmedim. Spike'den niye zorlanıyorum? Oh Allah'ım yapma ya. Spike'le zorlanamam ben ya.
Şu kupayı az olan. Ah git gari ya, vallahi rahatsız etmeye alacağım. Neyse abi. Oha, ben yapamayacağım. Hiç kimseyi yapamayacağım mı ya? Arkadaşlar yani ne yapacak bir şeyimiz yok yani. O kadar çok uğraşacağız arkadaşlar yani. altı yüz kupayı gelecek. Ne altı yüz ya vallahi. Spike'de hiç olmam, olmam. Lan gel. Arkadaşlar ve bir büyük kutu gelecek. Ya oradan hiçbir şey çıkmaz ya. Şansı kaybettik. Evet arkadaşlar, kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. En önemli şey arkadaşlar iki şey. Bir arkadaşlar kırk abonemiz olsun arkadaşlar. kırk abonemiz oldu mu arkadaşlar? Yani bir sürü video atarım arkadaşlar tabi. Maç videosu arkadaşlar. Hele maç videosu. Çok gelir arkadaşlar. Yorumlarda yazınız arkadaşlar. İyi mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum diye yazınız arkadaşlar. Evet, evet. Teke tek kaldık. Rico Reis'le. Lan. Lan ya git bir. Şunu bak sor olsaydı ben bunu eritmemdi. Eritmem miydi? Zaten abi bunlar ne ya? Öldü. <laughs> Yarın yaptık. Hiç zorlamadım arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Ve orada da aynı Jackie var. Sıfır seviye arkadaşlar o da. <clears throat> Arkadaşlar ben de para biriktiriyorum arkadaşlar. Yani kostüm alırım diye arkadaşlar. Güzel bir kostüm gelirse arkadaşlar dükkana alırım arkadaşlar. Videosunu da çekerim arkadaşlar. Yani yıldız gücü kutulardan çıksın yani. Öyle almak istemiyorum arkadaşlar. Sevmedim yıldız güçlerini yani. Şunları patlatayım bir. Kimleri adamlar bassın. Hadi ama sen kimden kaçıyorsun? Hop. İki kutuya da almayacağım lan. Şöyle hop. Sen de gel. Sen de gel. Bum. Şöyle yapalım bir de. Arkadaşlar geldi. Dua edin arkadaşlar. Karakter gelir ya da yıldız gücü. Hiç beklemediğim kutudan. mister B çıktı ama.
Abi çıktı. Abi yıldız gücü çıktı. Gale'ın yıldız gücü. Yani karakter gelseydi ne güzel olurdu. Ama arkadaşlar yıldız gücü geldi. yirmi sekiz paradan yıldız gücü geldi arkadaşlar. Colette de gelmiş. Oo çok iyi abi. Bu kutu çok iyiymiş. Arkadaşlar yıldız gücümüz geldi. Evet. Yılın yani sevmedim bir yıldız gücü. Deneyelim bir. Şimdi deneyemem herhalde. Arkadaşlar yükseltme istemiyorum. Bir deneyelim ya. Tamam. Arkadaşlar biliyorum ben bu yıldız gücünü. Şey yapıyor arkadaşlar. Ultisini donduruyor arkadaşlar adamı. Adamı donduruyor yani. Güzel bir yıldız gücü ise yorumlara yazarsınız. Hadi bakalım. Yani arkadaşlar yani şans gitti. Oradan karakter gelseydi zaten delirdim. Delirdim valla. Yani arkadaşlar kutulardan gayri karakter çıkar. Daha bunun da yıldız gücü var. Onun da bekliyorum arkadaşlar. Kısa bir zamanda. Vallahi kutulardan çıkar dedim de çıktı be. Vallahi güzel. Sevindirdi yani. Yani almaya gerek bile duymuyorum. Yani bu iki bine yani niye yıldız güçlerini iki bin yapıyorlar ki? bin beş yüz yapın bari abi. <clears throat> Ya. Git gari. Hı, deneyeceğim ya. Vallahi denettirmeyecekler abi ya. Abi ya ama oha üçüncü olduk be. <laughs> İyi. Bir kupamızı aldık ya, bir kupada neyse. Vallahi dur bir dostluk maçı açalım. Orada yapalım arkadaşlar. Evet, rahatsız etmemeye almışız. Etmeye. Dostluk maçımızı alalım arkadaşlar. Dostluk maçımızda. Deneyelim arkadaşlar. Kayanlık alanda yapalım. Tüm boklar açık arkadaşlar. Bakalım. Evet evet tamam doğru. Bakalım. Güzel mi? Arkadaşlar bana güzel, bana göre güzelse yani kullanırım arkadaşlar. Öteki yıldız gücü çok güzel ama. Allah bul. Bakın. Dondurdu. Lan bunun ne işe yarıyor abi bu yıldız gücü abi? Lan ne kötü bir yıldız gücü abi bu. Allah Allah. Kötü bir yıldız gücüne benziyor arkadaşlar. Abi ya boş boşuna kullandım ya. Bu botlar da hiç bilmiyor oyunu. Yine Allah'tan şey oldu.
Ah. Yani güzel bir yıldız gücü mü ya bu? Kötü gibi mi benziyor arkadaşlar? Kötü gibi. Bilmiyorum da. Ne oldu be abi? Yani hiçbir şey olmuyor arkadaşlar bu yıldız gücü yani. Hiçbir şey yapmamış Supercell yani öylesine koymuş arkadaşlar öyle yıldız gücü diye. Benim yıldız gücümü seçelim arkadaşlar. Ben çok seviyorum bunu. Dondurucu buz. Arkadaşlar Colette'le maçımızı yapalım arkadaşlar. Videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sona eğlenceli geçsin arkadaşlar. Hiç beklemediğim bir kutudan ama yirmi sekiz paradan çıkar arkadaşlar, biliyoruz onu. Adam mı? <clears throat> Yok adam, tamam. Let's go. Emz var arkadaşlar orada da. Ben alır, alırım ben seni. Dur şimdi alamadım. Olsun kaçtım. Önce can bastım da. Hem bunun da görevi vardı. Gel gel make it now. Arkadaşlar videonun uzun sonu abi abi nasıl osur var adamlar. Arkadaşlar videomuz sonuna gelsin. Gelin arkadaşlar, kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın.